Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber harika bir şey yapacağız. Bugün sizin de çok merak ettiniz. Normalde sizin gibi girdiğimde Adopt Me'de neler yapıyorum bunları göreceksiniz. Arkadaşlar gerçekten bence süper ama süper ötesi bir şey olabilir arkadaşlar. Abla diyor. Efendim ablacığım, abla foto diyor. Böyle arkadaşlarımızla beraber bir fotoğraf çekelim. İlk defa seninle oynuyorum diyor. Mükemmel bir şey bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normal bir günde normal bir Adopt Me'deki vlogumu çekiyorum şu anda. Bu arada arkadaşlar benim Roblox kullanıcı adım Busra Altın YT. Beni buradan followlarsanız eğer ben oyundayken bana joinlenebilir, beraber oyunlar oynayabiliriz. Bence harika harika bir şey olabilir arkadaşlar. Şöyle bir dans edelim arkadaşlarımıza. Hatta ben bir toğuştan böyle bir dans topunu çıkarayım. Beraber dans edelim. Hadi. Hadi dans edelim. Dans. Abla nasılsın diyor. İyiyim ablacığım, bunu videoda göreceksin Ela'cığım. Buradan sana selam gönderiyorum. Bir sürü bir sürü. Gerçekten arkadaşlar şu an sabah gerçekten çok ama çok erken saatte olmamıza rağmen ya abla seni çok seviyorum de ben de seni çok seviyorum gerçekten. Erken saatte olmamıza rağmen arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi SGG, SO, BO ailesi tam olarak dimdik burada. Hala burada arkadaşlar. Seni ilk görüşümde ben de seni ilk gördüm. Evet gelin hadi gelin beraber bir şeyler yapalım bence. Beraber böyle arkadaşlarımızla oyun oynuyoruz ya da pet kasıyorum arkadaşlar. Bence güzel olduğunu düşünüyorum. Böyle bir hediye taraflarına falan bir her zaman gidiyorum. Ya da giftlerde bir hediyem varsa hemen onu alıyorum ve açıyorum. Evet arkadaşlar böyle bir kutu olduğunda böyle açıyoruz. Arkadaşlarımız da genelde böyle ellerinde kutu alıyor. Bence çok harikalar. Hemen kutuyu açmak istiyorum. Gördüğünüz gibi Adopt Me'de normal bir gün böyle çıkıyor. Bana bu çıktı. Arkadaşımıza da pizza tekeri çıktı. Mükemmel gerçekten. Ya abla çok heyecanlıyım. Canım ablam diyor. Bence harikasınız. Ben de çok heyecanlıyım. Arkadaşlar bu arada bir şey hatırlatmak istiyorum. Videonun büyük ihtimalle orası da koymayacağım ama bir arkadaşımıza biraz önce Playride bir pet verdim. Gerçekten birazcık ilk defa birine bir şey verdiğim için pişman oldum. Neden biliyor musunuz? Çok üzüldüm gerçekten. Çünkü arkadaşımıza onu veriyorum. Bakın burada başka arkadaşlarımız da var ihtiyacı olan ya da benden hediye bekleyen arkadaşlarımız. Ben ona Playride pet veriyorum arkadaşımıza. Abla diyor bana diyor Frost ver diyor ya da diyor abla diyor bana araba ver. Ama arkadaşlar şimdi hepinize 10-15 tane 5-6 tane hediye veremem. Çünkü diğer arkadaşlarınızın hakkını yemiş oluyorsunuz. Gerçekten daha önce arkadaşınıza biraz kızdım. Çok pişman da oldum yani ama yine de bir şey demek istemiyorum. Çünkü yani biriniz bir tane bir şey aldığınızda, yani biriniz bir tane bir hediye sahibi olduğunuzda benden mesela Playride Pet vermişim. Bırakın mesela başka niye arkadaşınız, niye Kuzey'in Playride Pet'i olmasın ya da diğer Ege'nin neden Playride Pet olmasın? Sizin var zaten, niye araba istiyorlar ya da ne bileyim mesela pet istiyor, pet veriyorum, abla Robux atar mısın diyor. Başka ne yapalım arkadaşlar? İşte Adopt Me'de böyle geziyoruz. Gerçekten çok arkadaşlar gift böyle böyle hemen hızlıca gitmek istiyorum. Hatta şurada bir tane daha giftim var, onu açmak istiyorum. Bir tane daha giftim var. Hemen şöyle açalım. Bakalım ne çıkacak, gerçekten ben de merak ediyorum. Bu çıktı. Olamaz. Normal Adopt Me'de arkadaşlar böyle arkadaşlarımızla beraber koşuyoruz yani bol bol koşuyoruz. İlk senle oynuyorum demiş. Ya çok sevindim. Mükemmel bir duygu o zaman bu. Ben de ilk defa seninle oynuyorum o zaman. Bu harika. Hadi gidelim. Zaten normalde ben oyunlara girdiğimde arkadaşlar eğer video çekmiyorsam, ki videoyu da çoğu zaman sizle çekiyoruz. Bazen trade'ler falan da yapabiliyorum yani. Abla ilk defa seninle oynuyorum, nasılsın demiş. İyiyim, sen nasılsın dedin arkadaşlar. Ay çok heyecanlıyım diyor. Ben de çok heyecanlıyım. Ben şuradan hediye almak istiyorum arkadaşlar. Şöyle küçüklerden almak istiyorum. Ben nedense çok hediye açıyorum arkadaşlar. Özellikle şu küçüklerden böyle güzel hediyeler çıkarınca çok ama çok mutlu oluyorum. Abla seni çok seviyorum diyor. Gerçekten arkadaşlar ben de hepinizi çok ama çok seviyorum. Bunları videoda göreceksiniz. Şu anda bir yandan da video çektiğim için size cevap yazamıyorum. Bunları videoda göreceksiniz. Ben de sizi çok ama çok seviyorum. Aa bu çıktı. Çubuk çıktı. Çok talihsizim. Çok talihsizim. Hemen bakalım başka ne çıkacak. Durun bakalım arkadaşlar. Bakalım açıyorlar. Diğer arkadaşlar da açıyor. Ne çıkacak hepimize? Aa ona hook çıktı küçük hediyeden. Arkadaşlar bakın bu aslan arkadaşımıza. Bana ne çıktı? Bana daha ben açamamıştım ki. Bana ne çıktığını bilmiyorum. İyisindir inşallah diyor bir arkadaşımız. İyiyim arkadaşlar. Abla videomu, evet şu an videodasınız. Şu anda şu son hediyeyi de açmak istiyorum. Bunu da açmak istiyorum. Bakalım ne çıkacak, ben de gerçekten merak ediyorum. Ne çıktı? Güzel. Gerçekten harika. Abla right bot verir misin diyor. Tamam verelim. Sana right bot istiyor arkadaşımız. Bir dakika. Bir dakika. Trade atıyorum şimdi. Okey. Aa diyor. Kucağıma aldım seni tabii ki. Arkadaşlar bakın çok tatlı arkadaşımız değil mi? Dejdine'e basıyorsun Görkem. Görkem right pet istiyor arkadaşlar ama Dejdine kabul trade nedense. O yüzden maalesef ki veremedim. Abla nasılsın diyor. Evet arkadaşlar şöyle pet shop'a girelim. Pet shop'a geldik. Buradan böyle bazen ben böyle geliyorum. Griffin ya da panda falan alıyorum arkadaşlar. Neden böyle bir şey yapıyorum gerçekten bilmiyorum. Ama yapıyorum yani bunu. Mesela şunu almak istiyorum ama nedense her zaman paramın bittiğinde burada geliyorum. Bunu almak istiyorum. O yüzden almayacağım. Bugün arkadaşlar böyle arkadaşlarımızla geziyoruz. Abla diyor ama senin de şeyin açık değil. Trade'in açık değil maalesef. Play right diye pet istiyor arkadaşlar ama şu anda Dejline'da maalesef ki. O yüzden veremiyorum. Arkadaşlarımızla böyle eğleniyoruz. Açtım trade'i diyor. Tamam. Açmış arkadaşımız. Şöyle bir trade atalım. O zaman arkadaşımıza play right pet'i yokmuş. Böyle arkadaşlarımıza hediye dağıtıyorum genelde girdiğimde arkadaşlar. Alan arkadaşlarınız bilir. Canım ablam seni çok seviyorum. Neredesin? Ben de seni çok seviyorum. Dur dur şu küçüğü almam lazım. Çok seviyorum arkadaşlar. Böyle bebek oluyorsunuz ya, harika diyorsunuz. Şöyle onu da kucağıma alalım. Bakın iki tane bebeğim var şu anda. <laughs> Çok tatlılar. Evet arkadaşlar. Şunlara bakın, bir sürü bebeğim var benim. Harika değil mi? Bence harikalar. Bir tane de böyle omzumda bebeğim var. Mükemmel durmuyorlar mı arkadaşlar? Bence harika duruyorlar. Ablam nasılsın? Videoysa like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar video like atmayı unutmayın lütfen. Bakın arkadaşlarımızla böyle eğlenceli eğlenceli geziyoruz. Güzel şeyler yaşıyoruz. Gerçekten ben bayağı bir eğleniyorum sizle beraber oyun oynamayı da, o yüzden bayılıyorum. Hatta <laughs> şu an 3 tane bebeğim var. Her zaman böyle geziyoruz yani. Bakın arkadaşlar harika durmuyor. Şöyle bebekleri var, hatta bir de üçlü bebek arabam var mı? Var tabii ki de, tamam. Bebeklerim gelin. Gelin bebeklerim. Evet bakın bebeklerimi arabaya da koydum. Abone olun, evinizi basarım diyor. <laughs> Arkadaşlar şu tiplere bakın ya, siyah beyaz oyun da giymiş böyle, çok tatlı olmuşlar. Ailemiz kocaman diyor. Evet, ailemiz kocaman. Acaba videonun konusu ne, çok merak ettim diyor. Arkadaşlar videonun konusu sizinle hep beraber vlog tarzında bir şeyler yapmak. Yani ben günlük Adopt Me'ye girdiğimde normalde video çekmezken neler yapıyorum onları görüyorsunuz arkadaşlar şu anda. Gerçekten Adopt Me'de böyle şeyler, yani sizle vakit geçiriyorum yine. Siz de iç dışı, yani sizlerle geziyorum. Genelde hediye falan dağıtmaya giriyorum. Güzel de oluyor ama biraz önceki arkadaş gerçekten beni aşırı aşırı pişman etti arkadaşlar. Neden diyorsanız ya abla diyor Playride Pet ver diyor, Playride Pet'i veriyorum. Yani abla başka bir şey ver, abla Robux ver. Ama ben şunu düşünüyorum. Başka, şimdi ben sana bir tane hediye verdim, başkasına da aynı hediyeyi vermem için zaman tanımalısın. Yani başkasının hakkına girmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Böyle insanlara sesleniyorum bunu. O yüzden başka arkadaşlarımızın hakkına girmeyelim arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Ne diyor? Abla pet verir misin diyor. Tamam gel gel Ömer gel. Ömer gel. Ömer'in ağzına bakın arkadaşlar. Ömerciğim bunu nasıl aklında tutuyorsun sen? Ömer'e hadi Griffin verelim bir tane Playride. Oh, bence mükemmel olur. Al Ömer, senin olsun, güle güle kullan. Oh my god diyor. Mükemmel. Ben böyle arkadaşlar sizleri gerçekten mutlu etmeye bayılıyorum. Böyle günlük hayatımda giriyorum. Sizi mutlu ederken kendim de mutlu olurum ve bayağı bir motivasyon oluyor bana. Bence çok harika. Abla Play ve Ride Pet verir misin diyor. Ama sen kabul etmiyorsun ki. Sana trade atıyorum. Kaçtır? Görkem. Bakın arkadaşlar Görkem. Aa Görkem sana da bir tane Griffin vereyim. Cu kağıdı. Aa Görkem'in de artık bir Griffin'i var. Playride arkadaşlar. Böyle şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Kabul edeyim. O da kabul etsin. Güle güle kullan. Görkem benden hediye. İsmini beyaz oyu koyarsınız diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar isimlerinizin üstünde böyle SO ya da BO ya da SGG yazdığında bizden olduğunuzu daha iyi anlıyoruz. Aa anam ne oluyor? <laughs> Bağırıyor arkadaşlar. <laughs> Ablacım diyor. Abone olun, abone olun, abone olun diyor. Gerçekten abone olun arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Burada eğleniyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı bir eğleniyoruz burada. Bak bak Ömer nasıl binmiş Griffin'e. Mükemmel değil mi? Ömer binmiş Griffin'in arkadaşlar. Bakın burada bak, ben sizi böyle görünce gerçekten çok ama çok mutlu olurum. Oha ya yu. Abla diyorlar. Efendim ablacım buradayım. Bakın burada da bir sürü bebeklerim var. <laughs> Şu bebeğim uyuyor. Kesinlikle uyuyor. Arkadaşlar şş, bebekler uyuyor. Sessiz dedim. Ne yapacaklar? Bebeklerim uyuyor. <laughs> Bebek de uyuyor gerçekten. <laughs> Bu da diyor bebekler uyuduğu için Z Z Z Z tabii uyuma işareti yapıyor. Bakın arkadaşlar bunları hiç hoşlanmıyorum. Üstüme araba çıkarıyorsunuz. O zaman bak yine çıkardınız. Neden bak, neden yaptın bunu? Yapan arkadaş bunu neden yaptın? Gerçekten neden yaptın? Abla trade at diyor. Tamam atalım. Atayım sana. Trade attım. Ne yapacakmış bakalım. Çilek kız mı o? Attım. Selin ne oldu? Evet dinliyorum Selin'i şimdi. Selin sanırım benden pet istiyor arkadaşlar. Anladığım kadarıyla trade at dedi ama ben de bana hediye verecek sandım ama o benden istiyor. Olsun tamam, Selin'i de sevindirelim bakalım. Hemen kabul edelim. Selin kabul etti. Ben ölüme bay bay diyor.
Kankamı kaybettim diyor. Ne oldu? Arkadaşlar bu arkadaşlarımız da biraz önce kendilerini denize atmak istiyorlarmış. Onların yerine ben yardımcı olayım mı sizce onlara? Aa abla diyorlar. Ne oldu? Biraz önce üzülüyordunuz. Kankalarını kaybetmişler. Hemen şey yapıyorlar. Ben de hemen onları kucağıma aldım ve onlar mutlu olacak. Oley diyor. Evet mutlu oldular. Bence harika arkadaşlar. Kankamı kaybettim diyor. Oturmuşlar üzülüyorlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda serverda sadece biz varız. Burası bizim yerimiz yani arkadaşlar. Başka da kimsenin yeri olamaz zaten. Bir tane de yumurta açalım arkadaşlar. Gelin, neredeydi yumurta? Yumurta. Şimdi yumurta açmaya gidiyorum arkadaşlar. Genelde girdiğimde ya giflerde geziyorum ya yumurta ya da sizlerle böyle geziyorum. Böyle çok eğleniyorum. Gerçekten normalde bayağı bir eğleniyorum sizinle beraber. Hatta hep şu küçük yumurtalardan açıyorum ben nedense. Hemen iki tane alalım. Bakalım iki tane takipçilerimin şansına ne çıkacak. Gerçekten buradaki tüm arkadaşlarımızın ve şu anda beni izleyen herkesin şansına bunları açacağım. Ne çıkacak bakalım. Şuradan geçeyim. Şuradan açacağım. Açıyorum. Açamıyorum. Neden açamıyorum ya? Açıyorum arkadaşlar. Bakalım ne çıkıyor. Arkadan arkadaşlarımız da geliyor. Bakalım ne çıkacak. Ne çıktı? Dog çıktı ya. Bir kere de şu küçük şeylerden mutlu edecek bir şey çık bana lütfen. Lütfen, bu kadar mı şanssızım ben? Çabuk çıkar mısın? Anne kucak diyor biri de. <laughs> Ne çıkacak? Ne çıktı? Hani nerede? Aa, Fox çıktı arkadaşlar. Çok tatlı değil mi? Uncommon olsun ama yine de tatlı arkadaşlar. Şöyle hemen gidelim. Eğleniyorum ben böyle sizle gezerken. Mükemmel bir, sizin de istediğiniz gibi Adopt Me'de neler yapıyorsun diye merak ediyordunuz. Hep abla ne yapıyorsunuz? Günlük yerine vlog tarzı videolar istiyordunuz. Şu anda vlog tarzı bir Adopt Me çektim. Her neyse arkadaşlar, gerçekten mükemmel bir videonun sonuna geldik. Eğer isterseniz bu vlog videoların devamını çekebiliriz arkadaşlar. Bence harika olur. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilse abone olmayı, bildirimleri açmayı, bu videoya koskocaman like atmayı unutma. Seni çok seviyorum. Beyaz oyundan hepinize koskocaman bay bay.